Hey, Cimbom! Bugün müthiş bir haberle karşınızdayız. Juventus'un yıldızı Galatasaray'a katıldı ve bu transfer, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yarattı. Okan Buruk, artık kadro eksikliği yok, diyerek bu durumu resmen duyurdu. Peki, bu transferin arka planında neler var? İşte detaylar. Galatasaray, transfer döneminde büyük bir hamle yaptı ve Juventus'un yıldız oyuncusunu kadrosuna kattı. Bu transfer, sadece iki kulüp arasında değil, aynı zamanda tüm futbol camiasında büyük yankı uyandırdı. Okan Buruk, bu transferin ardından yaptığı açıklamada, artık kadro eksikliği yok. Takımımız her pozisyonda güçlü. Şampiyonluk yolunda daha da iddialıyız, diyerek taraftarları umutlandırdı. Ancak Buruk'un bu ifadesinin ardında yatan sebepleri ve transferin etkilerini daha derinlemesine incelememiz gerekiyor. Transferin arka planına baktığımızda, uzun süredir beklenen bir gelişme olduğu görülüyor. Juventus'ta forma giyen bu yıldız futbolcu, Galatasaray'ın eksik olduğu bölgelere direkt çözüm sunacak bir isim. Okan Buruk, bu transferle birlikte takımın derinliğini artırarak, her pozisyonda alternatifler sunmayı hedefliyor. Bu durum, hem oyuncuların performansını artıracak, hem de takım içindeki rekabeti güçlendirecek. Taraftarlar, bu transferi büyük bir sevinçle karşıladı. Sosyal medyada Galatasaray'ı herkes kıskanacak gibi paylaşımlar yapıldı. Herkes bu oyuncunun takımda nasıl bir etki yaratacağını merak ediyor. Okan Buruk'un bu transferle birlikte elini güçlendirdiği kesin. Çoğu futbol sever, Buruk'un oyun stratejileri üzerinde ne gibi değişiklikler yapacağını merak ediyor. Bu transfer sonrası kadro derinliği artarken, takımın oyun felsefesi de bir değişim gösterebilir. Buruk, bu yeni oyuncuyla birlikte daha ofansif bir oyun planı benimseyebilir. Taraftarlar, bu değişikliklerin olumlu sonuçlar doğurmasını umuyor. Peki, bu yeni transferle birlikte Galatasaray'ın oyun planı nasıl şekillenecek? Okan Buruk'un taktiksel olarak ne gibi hamleler yapacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Şimdi, siz değerli taraftarlarımızdan bir isteğimiz var. Bu heyecan verici gelişmeyle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Transferin ardından Galatasaray'ın nasıl bir performans sergileyeceği konusunda siz neler düşünüyorsunuz? Yıldız oyuncunun takımımıza katılması, şampiyonluk yolunda bize avantaj sağlayacak mı?
Bu transferin etkilerini tartışırken, Galatasaray'ın mevcut kadrosuna da bir göz atmalıyız. Hangi oyuncular bu transferle birlikte daha fazla süre alacak? Hangi pozisyonlar daha da güçlenecek? Bu soruların yanıtları, Galatasaray'ın sezon sonundaki başarısını doğrudan etkileyebilir. Taraftarların beklentileri oldukça yüksek. Artık yalnızca bir transfer değil, aynı zamanda bir umut kaynağı var karşımızda. Önümüzdeki günlerde bu transferin arka planındaki stratejileri, Okan Buruk'un planlarını ve taraftarların tepkilerini daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Galatasaray taraftarları, bu süreçte sabırsızlıkla bekledikleri başarıya ulaşabilecek mi? Bu sorunun cevabı, hem takımın hem de taraftarların ruh halini belirleyecek. Son olarak, bu heyecan verici gelişmeler karşısında sizleri tekrar hatırlatmak istiyoruz, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki bölümlerde daha fazla detay ve analizle karşınızda olacağız. Unutmayın, Galatasaray'ı desteklemek her zaman bir tutku. Şimdi, Okan Buruk'un kadro planları hakkında daha fazla bilgi paylaşmaya hazır mıyız? Cevaplarınızı bekliyoruz. Selam Cimbom. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın Juventus'tan yaptığı muhteşem transferle ilgili konuşacağız. Okan Buruk'un artık kadro eksikliği yok dediği bu yeni gelişme, taktiğimiz üzerinde nasıl bir etki yaratacak? Hadi başlayalım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Galatasaray, Juventus'un yıldızını kadrosuna katarak büyük bir adım attı. Okan Buruk, bu transferle birlikte kadro derinliğinin arttığını ve artık eksik bir noktanın kalmadığını vurguladı. Peki, yeni transferin oyun planına etkisi ne olacak? Buruk'un stratejileri nasıl şekillenecek? Öncelikle, bu transferin Galatasaray'ın oyun yapısına etkisi üzerinde duralım. Yeni gelen oyuncu, takıma katılmasıyla birlikte hem teknik hem de taktiksel açıdan önemli değişiklikler getirecek. Okan Buruk, bu yıldızın potansiyelini en iyi şekilde değerlendirmek için çeşitli stratejiler geliştirmek zorunda. Özellikle, orta sahada daha fazla yaratıcı oyuncuya sahip olmak, Galatasaray'ın hücum gücünü artıracak. Bu transferle birlikte, takımın daha akıcı ve etkili bir oyun oynaması bekleniyor. Buruk, yeni transferle birlikte dört üç üç veya dört iki üç bir gibi formasyonları daha etkin bir şekilde kullanmayı planlıyor.
Galatasaray'ın rakiplerine karşı daha fazla baskı kurmasını sağlayabilir. Mesela, orta sahadaki hakimiyetin artması, forvet oyuncularına daha fazla pozisyon yaratma şansı tanıyacaktır. Taraftarlar, bu yeni düzenin sahada nasıl bir performans göstereceğini dört gözle bekliyor. Okan Buruk'un oyuncularla olan iletişimi ve taktiksel zekası, bu transferin başarılı olmasında büyük bir rol oynayacak. Buruk, yeni oyuncunun özelliklerine göre takımı nasıl şekillendirecek? Hangi oyuncularla uyum içinde çalışmasını sağlayacak? Bu noktada Okan Buruk'un yetenekleri ve vizyonu devreye girecek. Özellikle yeni transferin özellikleri doğrultusunda takımın oyun stilinin nasıl evrileceği büyük bir merak konusu. Taraftarlar, Buruk'un bu transferle birlikte daha cesur ve yaratıcı bir oyun anlayışına yönelmesini umuyor. Yeni transfer, sadece kadro derinliği açısından değil, aynı zamanda oyuncuların motivasyonu açısından da büyük bir etki yaratacak. Takım içindeki rekabetin artması, oyuncuların daha iyi performans göstermelerini teşvik edecektir. Bu durum, Galatasaray'ın ligde ve Avrupa'da daha başarılı olmasına katkı sağlayabilir. Taraftarlar, bu yeni rekabet ortamının takıma nasıl bir ivme kazandıracağını merak ediyor. Ayrıca, yeni transferin takıma katılmasıyla birlikte, Okan Buruk'un taktiksel esnekliği de artacak. Farklı oyun senaryolarına göre hızlıca adapte olabilme yeteneği, Galatasaray'ın maçlarda daha etkili olmasını sağlayacak. Özellikle, zorlu rakipler karşısında bu tür bir esneklik, galibiyet için kritik bir avantaj sunabilir. Sonuç olarak, Okan Buruk'un yeni transferle birlikte oluşturacağı stratejiler, Galatasaray'ın sezon hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynayacak. Herkes, bu değişimin nasıl sonuçlanacağını ve takımın sahada nasıl bir performans sergileyeceğini büyük bir merakla bekliyor. Peki, sizce Okan Buruk, bu yeni yıldızı en iyi şekilde nasıl kullanacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki bölümde, transfer pazarındaki son durumu, Galatasaray'ın gelecekteki hedeflerini ve diğer olası transferleri konuşacağız. Bizi izlemeye devam edin. Unutmayın, Galatasaray her zaman kalptedir. Selam Cimbom'un cesur taraftarları. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ımızın transfer pazarındaki son gelişmeleri konuşacağız. Okan Buruk'un Juventus'tan gelen yıldız transferiyle kadromuz artık eksiklikten kurtuldu ama bu yalnızca bir başlangıç. Siz de bu heyecana katılmak için kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi, transfer pazarındaki durumumuza bir göz atalım.
Galatasaray, yeni gelen yıldız oyuncuyla büyük bir ivme kazandı. Takımın derinliği artarken, Okan Buruk'un elinde daha fazla alternatif var. Peki, bu transferin ardından Galatasaray'ın gelecek hedefleri neler? Diğer olası transferler kimler olabilir? Okan Buruk'un kadro derinliği konusundaki açıklamaları oldukça dikkat çekici. Artık kadro eksikliği yok, diyor. Galatasaray'ın şampiyonluk hedefinin ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Takımda herkesin rolü netleşti ve bu, oyuncular arasında sağlıklı bir rekabet ortamı yaratacak. Ama bu yeterli mi? Galatasaray'ın hedefleri arasında daha fazlası var. Transfer döneminde özellikle büyük bir transfer yapılmışken, gözler başka potansiyel oyunculara çevriliyor. Okan Buruk, kadroda eksiklik kalmadığını söylese de, taraftarlar her zaman daha fazlasını ister. Hangi pozisyonlarda takviyeler yapılabilir? Orta saha, savunma veya belki de başka bir yıldız forvet. İşte burada, Galatasaray'ın hedefleri devreye giriyor. Geçmişte, transfer pazarında atılan adımlar, takımın başarısını doğrudan etkiledi. Bu yüzden, yönetim ve teknik ekip doğru kararları almak zorunda. Taraftarlar olarak, bu heyecan verici dönemde Okan Buruk'un ne gibi planları olduğunu merak ediyoruz. Galatasaray, her zaman büyük yıldızları transfer etme geleneğine sahip. Bu yılda bu geleneği sürdürmek istiyorlar mı? İtalya'dan gelen bu yıldızla birlikte, başka hangi kulüplerden oyuncularla ilgileniyor olabiliriz? Bu sorular, transfer pazarında neler olacağına dair büyük bir merak yaratıyor. Bu transferin yanı sıra, mevcut oyuncuların motivasyonu artmış durumda. Yeni bir yıldızın aramıza katılması, takım içindeki rekabeti artıracak ve bu da her oyuncunun performansını olumlu etkileyecek. Unutmayalım ki, Galatasaray'ın en büyük gücü, takım ruhudur. Yıldızlar bir araya geldiğinde, bu ruh daha da güçlenir. Peki, bu yeni transfer, takımdaki diğer oyuncuları nasıl etkileyecek? Kendilerini daha mı fazla geliştirecekler yoksa baskı altında mı kalacaklar? Önümüzdeki günlerde transfer pazarındaki gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Okan Buruk'un planları ve Galatasaray'ın hedefleri, taraftarlar için büyük bir merak konusu. Yıldız oyuncunun etkisiyle birlikte, Galatasaray'ın bu sezon nasıl bir performans sergileyeceği büyük bir soru işareti. Sizce, başka hangi transferler yapılmalı? Bu soruları düşünerek yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Özetle, Galatasaray'ın transfer pazarındaki durumu oldukça heyecan verici.
Okan Buruk'un kadro derinliği konusundaki açıklamaları, gelecekteki hedeflerimizi şekillendirecek. Bu transferle birlikte, Galatasaray'ın önünde büyük bir fırsat var. Peki, bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirebilecek miyiz? Cevaplarınızı bekliyoruz, Cimbom. Selam Cimbom taraftarları. Bugün, Galatasaray'ımızın tarihine damga vuran bir transferi konuşacağız. Juventus'tan gelen bu yıldız, Okan Buruk'un artık kadro eksikliği yok açıklamasıyla birlikte, takımımızda nasıl bir etki yaratacak? Hadi gelin, bu tarihi anı birlikte analiz edelim. Galatasaray ve Juventus, Avrupa'nın en büyük iki kulübü arasında uzun yıllardır süregelen bir rekabet var. Bu rekabet, sadece sahada değil, transfer pazarında da kendini gösteriyor. Her iki kulüp de birbirine karşı sıkı bir mücadele içinde ve bu mücadele, futbol dünyasında her zaman yankı buluyor. Juventus'tan gelen bu transfer, sadece bir oyuncunun takıma katılması değil, aynı zamanda Galatasaray'ın uluslararası alandaki prestijinin bir göstergesi. Okan Buruk'un artık kadro eksikliği yok demesi, bu transferin önemini bir kez daha ortaya koyuyor. Bu transferin altındaki tarihsel bağlara bakarsak, Galatasaray ve Juventus arasındaki rekabetin kökleri oldukça derin. Yıllar önce, Şampiyonlar Ligi'nde karşılaşan iki takım, futbol severlere unutulmaz anlar yaşatmıştı. Galatasaray, o günlerde Avrupa'da adını duyurmuş, Juventus ise dev kulüp kimliğiyle her zaman ön planda olmuştur. İşte bu transfer, bu rekabetin yeni bir sayfasını açıyor. Juventus'tan gelen bu yıldız oyuncu, hem takımımızın gücünü artıracak, hem de Cimbom'un tarihine yeni bir başarı hikayesi ekleyecek. Transferin getirdiği heyecan, sadece oyuncunun yetenekleriyle sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda Galatasaray camiasında da büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Taraftarlar, bu transferle birlikte takımın daha da güçlendiğini hissediyor. Okan Buruk'un artık kadro eksikliği yok ifadesi, taraftarların umudunu tazeliyor. Şimdi, bu yıldızın takımda nasıl bir rol üstleneceği ve Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda neler beklediği üzerine düşünelim. Galatasaray'ın bu transferle birlikte, Juventus gibi dev bir kulüpten oyuncu alması, sadece saha içindeki mücadeleyi değil, aynı zamanda kulübün imajını da güçlendiriyor. Artık Galatasaray, sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da daha fazla ses getirecek bir kadroya sahip.
Bu transfer, diğer kulüplerin de dikkatini çekecek ve Galatasaray'ın rekabet gücünü artıracak. Ancak, her transferde olduğu gibi, bu transferin de bazı zorlukları olacak. Yeni gelen oyuncunun takıma uyum sağlaması zaman alabilir. Taraftarlar, bu sürecin nasıl işleyeceğini merakla bekliyor. Transferin etkisi, sadece sahada değil, kulüp içindeki dinamikleri de değiştirebilir. Okan Buruk'un elindeki kadro artık daha geniş, ancak bu genişlik beraberinde sorumlulukları da getiriyor. Takım içindeki rekabetin artması, oyuncuların performansını olumlu yönde etkileyebilir mi? Yoksa bu durum sorunlara yol açabilir mi? Cimbom taraftarları, bu transferin Galatasaray'ın geleceği üzerindeki etkilerini tartışmaya açmalıyız. Juventus'tan gelen bu yıldız, Galatasaray tarihine nasıl bir damga vuracak? Sizce, bu transfer şampiyonluk yolunda ne kadar etkili olacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Geçmişin izlerini taşıyan bu transferin, Galatasaray ve Juventus arasındaki rekabetin yeni bir boyutu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi, önümüzdeki senaryoları değerlendirelim ve bu tarihi anın Galatasaray için ne anlama geldiğini birlikte keşfedelim. Sevgili Cimbom taraftarları, yeniden merhaba. Galatasaray'ın heyecan dolu günlerinde sizlerle birlikteyiz. Bugün, Juventus'tan transfer edilen yıldız futbolcunun ardından, Okan Buruk'un "kadro eksikliği yok artık" sözlerini değerlendirerek gelecekte bizi nelerin beklediğine dair konuşacağız. Haydi, hemen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Galatasaray, yeni transferle birlikte büyük bir ivme kazanmış durumda. Okan Buruk, takımın mevcut durumunu değerlendirirken, bu transferin sadece kadro derinliği sağlamadığını, aynı zamanda şampiyonluk hedeflerine olan inancı da pekiştirdiğini belirtti. Peki, bu yıldız futbolcunun takıma katılmasıyla birlikte Galatasaray'ın geleceği nasıl şekillenecek? Taraftarların beklentileri, geçmişteki şampiyonluk mücadeleleri ve mevcut rakiplerle olan rekabet göz önüne alındığında, heyecan verici senaryolar ortaya çıkıyor. Transferin ardından, Galatasaray'ın oyun tarzında nasıl bir değişim olacağı merak konusu. Bu yeni yıldızın, takımın dinamiklerine nasıl entegre olacağı, Cimbom'un sahadaki performansını doğrudan etkileyecek. Okan Buruk'un elindeki oyuncu havuzunun genişlemesi, rakiplerle olan mücadelelerde daha fazla seçenek sunacak. Bu da, Galatasaray'ın özellikle büyük maçlarda daha etkili olmasına yardımcı olabilir.
Taraftarlar, bu yeni transferle birlikte rakiplerine karşı daha fazla dominasyon bekliyor. Sizce bu transfer, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük adım mı, yoksa daha fazlası mı gerekiyor? Bununla birlikte, bu transferin getirdiği umut ve beklentiler, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yarattı. Cimbom'un tribünleri, bu yeni yıldızın sahada gösterdiği performansı dört gözle bekliyor. Taraftarlar, yeni transferle birlikte daha önce yaşadıkları şampiyonluk heyecanını yeniden hissetmek istiyor. Geçmişteki zaferleri hatırlamak, bu yeni dönemde de aynı başarıyı yakalamak için motivasyon sağlıyor. Peki, sizce bu transfer, Galatasaray'ın yeniden büyük bir başarı hikayesi yazmasına yardımcı olacak mı? Bunun yanı sıra, Galatasaray'ın mevcut kadrosunda da önemli değişimler yaşanabilir. Takım içindeki rekabetin artması, oyuncuların performansını da olumlu yönde etkileyecektir. Okan Buruk, kadro derinliği sayesinde daha fazla rotasyon yapma şansına sahip olacak. Bu, oyuncuların yorgunluk seviyelerini yönetmek ve sezon boyunca daha istikrarlı bir performans sergilemek için kritik bir avantaj sağlayacak. Taraftarlar, kulübün iç dinamiklerinin nasıl değişeceğini ve bu değişimlerin sonuçlarını merakla bekliyor. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sonuç olarak, Galatasaray'ın Juventus'tan transfer ettiği bu yıldız futbolcu, takımın geleceği için büyük bir umut ışığı yakıyor. Okan Buruk'un kadro eksikliği ile ilgili yaptığı açıklama, bu transferin önemini bir kez daha gözler önüne seriyor. Galatasaray, geçmişteki başarılarını tekrar yaşamak adına önemli bir fırsat yakaladı. Ancak, bu fırsatın ne kadar değerlendirileceği, yalnızca yönetim ve teknik ekip değil, aynı zamanda taraftarların desteğiyle de şekillenecek. Cimbom'un geleceği için, bu süreçte herkesin üzerine düşen görevler var. Sizce Galatasaray, bu yeni dönemde şampiyonluk hedefine ulaşabilecek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Unutmayın, Galatasaray'ın heyecan dolu yolculuğuna tanıklık etmek için kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Cimbom.